Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates graten yapacağız. Patates graten tarifimiz için bakın kabıma patateslerimi, 5 tane patatesimi soydum, yıkadım ve yarım ay şeklinde doğradım. İsterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz. İçerisine bir kutu krema ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı sebzeli çeşni ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sebzeli çeşnimin yeterince tuzu olduğu için tuz ilave etmiyorum. Ama sizler sebzeli çeşni kullanmazsanız normal baharatlarla da yapabilirsiniz bu tarifi. Ama o zaman tuz ilave etmelisiniz çünkü tuzu olmayacaktır. Bakın böyle iyice karıştırıyorum. Kare borcama döküyorum. Şöyle yayıyorum. 200 derecelik fırında 30 dakika pişiriyorum. 30 dakika fırınımda patatesler pişti. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Kaşarlarımı serptim. Tekrar fırınıma gönderiyorum. Üzerindeki kaşarları eriyip biraz kızarana kadar fırında tutacağım. Patates gratenim fırından çıktı. Bakın sıcacık, çok güzel kızardı. Mis gibi koktu. Patatesimi dilimledim. Bakın sizlere yakından göstermek istiyorum. Harika bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.